Kıymetli gençler merhabalar. Bugün artık pazar, nihayet kurtulduk. İki sınavın ikisini de devirmiş bulunuyoruz. Dil sınavına girecekler var mıdır bilmiyorum ama bu videoyu izleyenler arasında muhtemelen çok azdır. Onlara da şimdiden kolay gelsin dileklerimizi sunalım. AYT'yi de bitirdik. Hepinize çok çok geçmiş olsun. En azından üzerinizden büyük bir yük kalkmıştır. O açıdan biraz rahatlamışsınızdır. Belki kuş gibisinizdir filan. Özellikle ilk senesinde olanlar için biraz enteresan bir rahatlama deneyimi oluyor. İkinci senede insan ister istemez biraz artık tecrübe sahibi mi olduğundan yoksa başka sebeplerden mi biraz daha farklı oluyor ama ilk sene biraz daha rahat oluyorsunuz. Ümit edelim ki bu sizin son seneniz olur. İstediğiniz bölüme, üniversiteye ile neyse o artık kavuşmuş olursunuz diyelim. Şimdi AYT sınavından çıktık. Matematik sorularını ben de çözdüm. Diğer branşlardan da yapabildiğim kadar yaptım ama onlarla alakalı çok yorum yapmayacağım. Çünkü edebiyat benim alanım değil. Fen yine benim alanım değil. Zaten orada çok aman aman bir soru işaretleyemedim. Deyim yerindeyse yani bunu kimse yanlış anlamasın. Yani bir sözel öğrencisinin TYT matematik bölümünde işaretlediği soru sayısı kadar fen ve edebiyatta işaretleme yapabilmişimdir belki. Bu açıdan eşit ağırlıkçı arkadaşlarımıza da edebiyat anlamında, sayısalcı arkadaşlarımıza da fen anlamında inşallah güzel geçmiştir. Gönüllerince bir şey olmuştur ümidiyle, duasıyla diyelim. Şimdi sorulara baktık. Dünkü matematik sorularından sonra bugünkü sorular nispeten biraz daha makuldü. Çünkü dünkü sorular çok uğraştırıcıydı. Çok çetrefilliydi, öncül çoktu, ihtimalli sorular çok fazlaydı ve bu haliyle vakit kaybına. Dolayısıyla biraz TYT'nin de zaten kendi iç dünyasında, iç yapısında şu var. Yani ne kadar vakit değerlendirme noktasında başarılı olursa genelde insan sonuç noktasında da o anlamda başarılı oluyor. Ümit ediyorum TYT de o anlamda sizin için iyi geçmiştir. Bir takım şikayetleriniz var ama olsun. Şimdi sorulara geçmeden önce şunu söyleyeceğim. Kalemlerle alakalı birkaç yorum yapmıştım ben. Fakat bazı arkadaşlar halen kendilerine gelen kalemlerin çok başarılı olmadıklarını, uçlarının sıklıkla kırıldıklarını falan söylemişlerdi. Ben son 3 yıldır 3 sınava da giriyorum, yani TYT, AYT. Kalemlerle kastım, ben zaten çok kalem açmıyorum. Tek açık kalemle, tek bir kalemle sınavı bitiriyorum deyim yerindeyse. Çok fazla bastırmadığım için de kalem çok fazla erimiyor. Burada benim genelde şikayetim önceki 2 sene şurada şu hissiyat çok kötüydü. Yani böyle burası tırtıklıydı. Fakat kalemi açan gençler kalemin içinin çok kırıldığını, yani o kalem kısmının, yani yazan kısmının çok çürük olduğunu ifade etmişler. Bu halen devam ediyor demek ki. Bununla alakalı da bence şunu yapın, ben yapacağım. Cuma gününe kadar yanlış olmasın ÖSYM'nin sitesinden, AİS sitesinden, yani aday işlemleri sistemi sitesinden kısmından bir takım sınavla alakalı duygu düşüncelerinizi alacak bir anket tarzı bir yer açık oluyormuş. Oraya yazın. Çünkü deyim yerindeyse hayvan gibi para alıyorlar. Bunun karşılığı bu kalemler veya bu tarz tecrübeler olmamalı aslında. Sorulara gelecek olursak.
Burada beğendiğim sorulardan söz edeceğim. Gene dünkü yaptığım gibi. Bir asal sayı sorusu vardı. 5 adet asal sayının toplamının 100 ve çarpımlarının da ABC, ABC olduğunu söyleyen. Yani ÖSYM'nin çok güzel bir şey yapmış. Soru çok çok muhteşem zor değil. Çok çok kolay değil ama böyle tam ayarında asal sayılarla alakalı sorulabilecek çok tatlı 10 numara gıcır bir soru sormuş. Zaten ÖSYM'nin bu ayarı çok iyi. Sınav sorularını çok muhteşem zor yapmıyor genel itibariyle. Araya bir iki tane serpiştiriyor, biraz dengesizlik var ama fakat yazdığı sorular genel itibariyle teknik oluyor. O açıdan güzel piyasayı belirleyen bir kurum zaten. Tabii son birkaç yıldır bir takım eleştirileri var. Onlar da baş göz üstüne. Son birkaç yıldır biraz yani sınavla alakalı eleştiriler var. Onlara şimdilik girmeyelim. Bir küme sorusu vardı. Küme. Buradan şunu gördük. TYT ve AYT'de ikişer adet küme kartezyen çarpım sorusu geldi. Yani 2 TYT'de 2 AYT'de 4. Bu bence biraz küme ve kartezyen çarpım ikilisi için biraz iyi bir oran zannımca. İşte x küplü x kareli x, eksi x ve eksi 1 bölü x elemanlarından oluşan bir kümenin x'in 0, 1 ve eksi 1 olmaması durumunda ortanca teriminin hangisi kesinlikle olmayacağı sorusu, bu da çok tatlı. Makul bir matematik sorusuydu. Ardından fonksiyon grafiği sorusu vardı. Bu biraz farklı olmuş. Önceki yıllarda sordukları biraz daha nispeten rahat oluyordu. Bu böyle biraz daha tatlı. Gerçi çok zor bir soru değildir ama tık tık çıkıyordu. BAC büyük şeklinde bir grafik sorusuydu. F artı G ve F çarpı G'yi ifade eden. Ardından ne var? Kartezyen çarpım sorusu. Onu da beğenmişiz. Yani bir K kümesi, bir L kümesi vermiş. Kartezyen çarpım elemanlarından oluşan A kartezyen B ve B kartezyen C idi yanlış hatırlamıyorsam. 5 eleman vermiş. Buna göre hangisi diyordu ki bunların kesişiminde yoktur gibi güzel bir soruydu. Bence çok başarılıydı. Gayet tatlı bir soruydu. Polinom sorusu genelde polinomda ÖSYM bazen çok kötü tokatlıyor ama son yıllarda genelde zor da soru soruyor. Bu sene sorduğu soru gayet başarılıydı. İki tane polinom verip toplamlarının 3. dereceden değil 2. dereceden olduğunu, çarpımlarında 6. dereceden olduğunu söylemişti. Yani gayet güzel, tıkır tıkır yerinde böyle çarpanları güzel dağıtacaksan tıkır tıkır çıkan şıkır şıkır harika bir tatlı soruydu. Binom sorusunu ben beğendim. Başarılı bir soruydu bence. X kare artı x üzeri n'in hem ne diyordu? Üssü 19 eksi n hem de 16 eksi n olan terimlerinin yanlış hatırlamıyorsam katsayıları birbirine eşitti. Bu katsayı nedir diyordu. Ben bu soruyu beğendim. Bu soru gayet başarılı. Klasik bir binom sorusu değil. Çok muhteşem zor değil ama gayet başarılı bir soruydu. Logaritma sorusu geçen sene hatırlarsanız Logaritma sorusu biraz sertti, biraz iğrençti, kakaydı. Tuana vardı bizim, ona buradan izliyorsa selam olsun geçen seneki öğrencilerimizden. Bu soruyu 15 dakikasını heba edip biraz sınav atmosferini kendi adına bozan, sonrasında yine paçayı kurtardı ama yine de olsun. Yani geçen seneki logaritma sorusu hakikaten şeydi. Bu seneki logaritma sorusu da yine güzel. Biraz işlem istiyor, çok fazla olması da. Ve kümeyle ilişkilendirmişler, o da iyi. Yani kümeye bakacak olursak belki sınavın, yani TYT AYT 4, 5, 5, 6 sorusu neredeyse kümeyle ilişkiliydi ilginç bir şekilde. ABCD toplamını vermiş, ABCD çarpımını vermiş, kareler toplamını istiyordu. O da güzel. Sanki biraz olimpiyat mantığı gibi, işte genelde olimpiyatta toplamını, çarpımını ve kareler toplamını veya küpler toplamını falan ister. Biraz oraya gidişatı var ama tabii iki tane önde küme olduğu için çok fazla o taraklara girmiyoruz deyim yerindeyse. Limit, türev, integral soruları geçen seneki gibi yapılabilir sorulardı. Yani limit sorularından neyi not almışım? Bir fx eşittir ax artı b deyip limit x giderken b'ye fx bölü f'in tersi x eşittir c, c'nin alabileceği değerler toplamı. Yani bu biraz nispeten farklı bir soruydu ama yerine yazınca geliyor, daha böyle çok muhteşem bir sıkıntısı, zorluğu yoktu. Yine ben bu soruyu beğendim. Güzel, başarılı bir soruydu. Türev sorularında da hoşuma giden şu. F5'in F20'ye eşit olduğu bir türev grafiği var. Fonksiyon her yerde sürekli olduğunu söylüyordu. Bir noktada türev yok. Doğrusal iki tane grafikten oluşan bir türev grafiğiyle karşı karşıyaydık. Ve bize yerel minimum noktasını soruyordu. Aslında değerleri tak tak yerine oturtunca biraz işin içine geometri, alan bilgisi filan, hafif de soruya biraz integral muamelesi filan yapınca çak diye cevabı çakabiliyordun. Yani bunları gören adamın 10-15 saniyede çakabileceği, aksi halde fonksiyonun her iki kısmını parçalı olarak yazacak ve sonra ilerleyecek şekilde çözebilirdik. Türev sorusundan başka neyi not almışım? F'in baş katsayısının a derecesinin ne olduğunu söylediği bir türev sorusu var. F'in kübünün türevi, f'in türevinin dördüncü kuvvetidir diyor. Burada a çarpı n nedir? Yani baş katsayıyla derece çarpımı nedir diye bir soru vardı. Başka geometri sorularına gelecek olursak iki tane çember analitiği vardı. O beni şaşırttı. Gerçi her ikisi de çok rahattı. İlk soruda biraz iki doğru arası uzaklıktan yürüyecektik. Diğerinde de 4,1 noktasından geçen bir çemberden söz ediyordu. O çemberin denkleminde 4,1 yazıp ardından yürüyüp n'i buluyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonra bir de BAC 90 vermiş. Yani onun çap olduğunu görüp y eşittir mx veya başka bir şey. Yani orijinden geçen bir doğrunun eğimini istiyordu. O da gayet başarılıydı. Yani çözülebilir bir soruydu.
Çember analitiği sorusu geçen sene mesela ürkütücüydü ama bu seneki bu bahsettiğim çember analitiği sorusu, yani şekli ufaktan çizip hatta bu şekli, buradaki şekli çizmeden de yürüyebileceğimiz bir soruydu. Diğer çember analitiği sorusunda da gene orada da çok çizim istemiyordu. Yani soru yine metin sorusundan oluşuyordu ama ben genelde hep o uyarı yaparım. Elif'e de sıklıkla söylüyorduk. Ümit ediyorum o iki çember sorusunda yapmıştır. Çember analitik sorusu iki adet görünce aklıma direkt sen geldin. Buradan sana da selam olsun. Diğer soruda da iki doğru arası uzaklık, sonra diğer iki doğru arası uzaklıktan çemberin yarıçapı kaçtır diye bir soruydu. O başarılıydı. Trigonometri soruları, ona değinmedik. Trigonometri soruları da çok nispeten tatlı, yapılabilir. Muhteşem zor olmayan sorulardı. Bir sıralama sorusu biraz farklıydı. Orada değerlerden yola çıkarak açıların ölçülerinin ne olduğunu bulacaktık. Zaten 3 açı vardı. 45, 135, 225. Bir doğru analitiğiyle ilişkilendirilmiş, yani doğru eğimiyle ilişkilendirilmiş bir trigonometri sorusu vardı. Ne istiyordu benden? B bölü A, yani iki tane doğru vermiş, bir orijinden geçen, biri de x ekseni A'da kesen. B virgül bilmem nerede kesişiyorlar. B'nin A'ya oranı nedir? Kotanjantlı, tanjantlı. O soru gayet başarılıydı. Sevdim onu. Geometride de genel itibariyle yapılabilir sorulardı bence. Dünkü TYT sorularına nazaran böyle bir tık daha biraz yani zor demeyelim de bir tık daha iyi sorulardan oluşuyordu. Geometri sorularının bence hemen hemen hepsi yapılabilir seviyedeydi. Bir şey çok başarılıydı. Abi bir çemberde alan sorusu verilmiş. Sarı alan mavinin 4 katıdır filan diye. AC bölü CB'yi sormuş. O soru bence gayet hoş. Gayet gıcır, hoş, 10 numara bir soruydu. 18 derecelik bir çevre açı verilmiş. O biraz belki zorlayabilirdi. Çünkü 18 ister istemez insanın böyle çok aklına, kalbine, gözüne hitap edecek bir açı değil. Fakat 36 derecelik yaylar şeklinde 4'e bölünce biraz temiz yürüyordu. Evet, benim aldığım notlar bunlar. Başkaca da bir notum yok görüntüye göre. Kurtulduk şükür ki bu seneyi tamamladık. Yani YKS sürecini tamamladık. Ümit ediyorum ki hepinizin aklınızda, fikrinizde, gönlünüzde ne varsa oraya ulaşabileceğiniz bir sınav olmuştur. Sınavla alakalı bir takım şikayetleriniz falan varsa dediğim gibi ÖSYM'nin AİS sisteminden, yani aday işlemleri sistemi bölümünden o açılan ankete Cuma gününe kadar girin. Muhakkak girin. Oraya yazacaklarınızı yazın. Ben yazacağım. Yani en azından kalemleri ve silgiyi yazacağım. Bunun hakkını versinler. Kitapçıkla alakalı dün bir arkadaş olumsuz yorum yapmıştı. Sürekli yani sayfaların birbirine yapıştırılmış hali. Bu beni de çok hoşnut etmiyor. Çünkü sayfaların açılması ve oradaki kat kısmı biraz itici oluyor. Kağıt kalitesi iyiydi ama tabii o da tartışılır. Bazılarını mutlu mesut etmemiş olabilir.
Durum bu. Sınavla alakalı sormak istedikleriniz varsa buraya yorum olarak yazabilirsiniz. Sıralama hakkında şu an ne söylersek bunu çok soruyorlar. Sıralamalar hakkında ne söylersek şu an için çok erken olur. Çünkü sınava giren kişi sayısı geçen seneye nazaran çok çok az. Sürekli sordukları hocam 2021 gibi mi olur? Abi bekleyip göreceğiz. O yüzden şu an itibariyle sınavla alakalı irtibatınızı duygusal anlamda da zihinsel anlamda da koparın. Tatilin keyfini çıkarın. Ne demekse o. Yani bu tamamen yan gelip yatmak olmasın. Bir takım şeyler yapabilirsiniz. Artık bunun küçük bir kısmı tabii zihinsel faaliyet olur herhalde ama orası artık sizin belirleyeceğiniz bir şey. Hepinize çok çok geçmiş olsun. Ümit ediyorum ki bu son seneniz olur. Az önce ifade ettiğim gibi. Aklınızdaki, kalbinizdeki, gönlünüzdeki üniversite, bölüm, il neyse oraya kavuşmanız dileğiyle. Hayat size bundan sonraki adımlarda da çok çok güzel güzellikler getirsin. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Başka diyecek de bir şeyim yok. Dün çok hızlı çekemedim videoyu. Dolayısıyla bu videoyu hemen arabanın içinde şılak diye açtım dedim. Burada hemen paketleyeyim. Olumsuz bir takım sesler geldiyse trafik şu bu gibi. Dün Hasan Bey trafik yani araç sesinin çok geldiğini söylemişti. Buradan ona da selam olsun. Hasan Turfal'a çok kıymetli bir abimizdir öyle diyelim. Bugün muhtemel biraz daha az gelmiştir. Fakat Balıkesir biraz rüzgarlı. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. 11 olanlar bu yazı iyi değerlendirsinler. 10 olanlar da artık 10'un tekrarını, 9'un tekrarını yapsınlar diyelim. Başka da diyecek bir şeyimiz yok. Görüşmek dileğiyle kıymetli gençler. Sonraki video veya videolarda diyelim. Bay bay.